Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesinde 5 hekimli aile sağlığı merkezinin temel atma töreninde AK Parti Kırklareli Milletvekili Ahmet Gökhan Sarıçam'ın söylediği ifadeler başta sağlık çalışanları olmak üzere büyük çoğunluğun tepkisine neden oldu.
Asla kabul edemeyeceğimiz bu anlayıştan daha üzücü ve dehşet verici olan ise Sarıçam'ın konuşmasında memnuniyetsizlik varsa gidin, sağlık personelinin gırtlağına yapışın. Ben üzerime düşeni devlet olarak yaptım, hizmeti vermeyenler onlar diye kışkırtırım diyerek sağlık emekçilerini hedef göstermiş olmasıdır.
AK Parti milletvekilinin tepki çeken açıklamalarının ardından Bursa Tabip Odası, Sağlık Sendikaları ve Dernekleri Bursa Adliyesi önünde basın açıklaması düzenledi.
Sağlık alanında yaşanan bütün sorunların sebebi 20 yıldır uygulanan özelleştirmeci politikalarken bunu gözlerden kaçırmak için suçu sağlık çalışanlarına yükleyen ve halkı hedef olarak gösteren bu zihniyeti esefle kınıyoruz. Bu zihniyet yüzünden her gün onlarca hekim, sağlık emekçisi şiddete uğramakta, yaralanmakta, hayatını kaybeden arkadaşlarımız olmaktadır. Ahmet Gökhan Sarıçam açıkça ifade ettiği gibi halkı sağlık çalışanlarına karşı kışkırtarak suç işlemekte, suçu teşvik etmektedir.
Sağlık çalışanları çalışırken ölmek istemiyoruz, Sarıçam istifa dediler. Ayrıca AK Partili milletvekili hakkında suç duyurusunda bulunuldu.
Kendisiyle ilgili yasal süreçlerimizi başlatacağımızı belirtiyor. Sağlık Bakanlığı'nı büyük özveriyle kaldırılması imkansız bir iş yükü altında çalışan hekimler ve sağlık emekçilerinin haklarını korumaya, bu sorumsuz açıklamayı yapan milletvekilleriyle ilgili yaptırım için girişimde bulunmaya, sağlıkta şiddet ile ilgili etkili bir mücadeleye çağırıyoruz.